İyi geceler değerli insanlar. Bugün 29 Ocak 2024 Pazartesi, iki yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. Royal.is haftalık tahmini 6,44 Tiliz MDC.is haftalık tahmini 6,61 Turulufa.is haftalık tahmini 9,36 TLPGSUS.is haftalık tahmini 620,37 TLGSDHO.is haftalık tahmini 3,73 Tilayen.is haftalık tahmini 28,58 TLXYH.is haftalık tahmini 48,00 TL Verus.is haftalık tahmini 200,22 Telfroto.is haftalık tahmini 719 TL 87 kuruş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.